Hepinize yeni bir video arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız derseniz hemen gösteriyorum. Türkiye'nin WT'siz olan ikinci 100K'sıyla vs atacağız. Hemen şöyle yapalım. Neredesin? Nerede? Scared. Bugün Scared kardeşimle vs atacağız. Hemen şöyle 102K olması lazım aynen. Hemen şöyle arkadaş isteğini kabul edeceğim. Yanıtla kabul et. Tamamdır. Scared şu an arkadaşım. Şu an bize davet atmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar daveti geldi. Kabul ettim. Hemen şöyle kapatalım. Taraf değiştir. Hemen şöyle grubu sessiz alacağım. Bo 3 yapacağız herhalde aynen. Bo 3 yapıyoruz. Sordum şu an. Tamamdır. Bo 3 yapıyoruz. Colt yapalım. Ben diyorum Colt yapalım diye. Neredeymiş Colt? Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi Real Scared. Yani fake mac değil. Hemen şöyle bir skin değiştireceğim. Ne alayım? Maymun alacağım. Gear aksesuar. Yeniden doldurma. Güç, doldurma, hızı diyorum. İlk VS'mize başladık şu an. Tık da boğazımı ağrıyor zaten şu an. Hemen dur. Tamam, ilk vuruşu biz yaptık. Tamam, 2'yi de vurduk. Ay, iyi hasar aldık ya. Bir dakika bekle. Tamam, iyi vurduk. Tamamdır. İlk biz aldık. İlk puanı tamamdır. İyi, sıkıntı yok. Tamamdır. 2'yi de biz aldık. Tamam, sıkıntı yok. Şu an iyi gidiyoruz. Ama şu an her şey tersimize dönebilir. Bir can dolduracağım. Tamamdır. Şu an 2-1 öndeyiz. Sıkıntı yok. Tamamdır. Ultiden iyi kaçtı. Kötü attım ben de. Oğlum dur, şu an çok kötü ıskalıyorum. Tamam, ultiyi şey yaptık. Canı az. Tamam, ikimizin de canı az şu an. Tam bir can. Tamam, ben öldüm. Tamam, şu an 2-2. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 2-2. Dur. 3-2 oldu, Allah'ım, comeback yedik. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alacağız, alacağız, inanıyorum. Bari beraberlik olsun. Tamamdır. Çok kötü comeback yedik. Oldu 4-2. Allah'ım dur. Oğlum mikrofonu var ya, şeye takılı. Telefonun köşesine takılı olduğu için şu an çok garip oynuyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, 5-2. 2-0'dan comeback yedik. Comeback yedik. Piper atalım. Şeyle oynayacağım ya. Bununla oynayacağım. Ben şöyle aksesuarları falan göstereceğim. Tamamdır. FPS'inde <laughs> sıkıntı yok varmış. Allah'ım dur.
Aynı skin'i kullanıyoruz. İyi. Tamam. Aksesuarla vurdu. Sıkıntı yok. Aksesuar. Aksesuar adamlık mıdır? Oğlum dur, vurdum sandım lan. Dur tam aksesuar açmıştım, vurdum sandım. Dur, çok kötü oynuyorum şu an. Oğlum şu mikrofon beni bitiriyor. Şu an arkadaşlar şöyle düşünün. Telefonu tutuyorsunuz ya. Telefonun şarj yeri var. Şarj yerine kocaman bir şey takıyorum. Oradan mikrofona bağlıyorum. Telefon eline doğru böyle bir 3-4 santim uzuyor. Uzadığı için de şey sıkıntı oluyor. Ve garip hissettiriyor. Öyle dur, ulti attı. Ölmedi. Tamamdır. Biz boku yedik gibi buluyor. Yok, çok kötüyüm. Dur bekle, mikrofonu söksem mi ya? Dur. Mikrofonun yüzünden elim şeye değmiyor. Vurma yerine değmiyor. Baksana oğlum, bizi yok ediyor Piper'la. Dur. Yok yok. Yok olduk. Yok dur. Videoyu yüklemeyeceğim, vazgeçtim. Dur oğlum, baksana hareket edemiyorum. Niye acaba böyle bütün VT'siz 100K yapanlar şey oluyor? Piper'da çok oynuyorum. Mesela Hayra videomda da Hayra beni şeyle Piper'la oynattırmamıştı. Yani şu an çok kötü durumda. Aynen, tamam bitti zaten, adam <laughs> süreye bile bakmadı. Tam bari namus kili alalım. Tamam, onu da alamadık. Bitti. <laughs> 10-0. Tamam, sıkıntı yok. Videoyu yüklemiyorum. <laughs> Oğlum dur, çok kötü <laughs> oynadım lan. Dur, çok kötü oldu. Son nani yapalım. Tamamdır, hemen şöyle naniyi de alalım. Hemen sonra şuna şeyleri göstereyim. Aksesuarları falan. Tamamdır. Son VS'mize başlıyoruz şu an. Çok sıkıntı oldu ya. Mikrofon koyma yeri olmasa 2-3 alırdım da. Hani alamazdım da yine. Var 2-3-4 tane kill alırdım. Şu mikrofon çok sıkıntı yapıyor benim. Dalga geçiyor ya benimle bildiğin. Bildiğin şu an benimle dalga geçiyor herif. Baksana. Tamam, ben de dodge'luyorum kral. Yani tek dodge'layabilen sen değilsin lan ile. Tamam, iyi dodge attım. Tamam, çok da iyi dodge'layamadım. Oğlum dur, çok kötü oynadım. Dur bak, kesin gadget açacak ha. Ben gadget açar diye <laughs> bekledim de açmadı. Dur. İyi oynuyor ya. Sen ve Wintrace'de 100K yapabiliyorsa adam. İyi oynaması lazımdır. Dur.
Geçiyor ya bende. Bildiğin. Dur oğlum. Bari namus kilo alak. Tamam, şu an şeylerimiz bitti ha. Benim aksesuarlar bitti. Ulti atarsa boku yerim. Canı 30. Ulti atacağım ama onun aksesuarı var. Bilerek vurmayacağım da. Dedim oğlum şimdi ulti aksesuar basar diye vurmadım da. Basmadı ya. Tam dodge da atamadım. Şeyden dolayı. Tamamdır. Bari ilk bir tane killimizi alalım. Tamam, yine alamadık. Tam sıkıntı yok. <laughs> Çok kötü oynadık. Eline sağlık diyelim. Bir de bonus Mortis atalım diyeyim. Hemen altın Mortis alacağım, şapkalı. Telefon şarj yerine mikrofon takılı. Telefon enine 5 santim uzuyor diyelim. Dur. Birinci aksesuar var bende. Tamam, ben de onu alayım. Sıkıntı yok. Bir de kalkan yerine güç almış. Tamam. Kalkan güç o zaman. Tamamdır. Kazandı zaten bu bonus el. Var, bonus eli alalım. Tamam, bonus eli alırız. Tamamdır. Aldık. Kolaysın Scared ya. Tamamdır. 2 de aldık. Ama bari bonus eli alalım ya, değil mi? 3-0 kaybettik zaten. Tamam, dodge attık. Tamam, sıkıntı yok. Hiperimiz var. Tamamdır, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, şu an 3-1. Şöyle bir dodge atacağım. Tamam, sıkıntı yok. İyi attık, iyi attık. Tamam. Hala öndeyiz 3-2. Tamam. Aksesuar bastı. Dur. Benim de hiperim var şu an.
Perimin bitmesinin ulti dolmadı ya per gelene kadar. Bir hemen şeyleri dolduracağım. La kaçıyor ya. Scared korktu benden. Tamam bari Mortis'te aldık. Bir şey yaparsa dodge atacağım. Öldük ama. Tamam iyi tamam iyi aldık. 4-3. Tamam bari Mortis aldık ya. Kolaydı diyelim. Eline sağlık. Kolay gelsin. Agam var. Kolay gelsin reis. Var mı bir isteğin diyeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Kerim'den bu kadar. Hadi öpün, hepinizi öpüyorum. Bay bay.